Evet, gelelim harf bilgisine. Türkçemizde tam 29 tane harfimiz var çocuklar. Şimdi ben onları tek tek saymayacağım. Bunlar ikiye ayrılır. Sesli harfler ve sessiz harfler. Yani ünlü harfler ve ünsüz harfler. Sesli harfler tam tamına 2, 4, 6, 8 adettir. Bunlar A, E, I, İ, U, Ü, O ve Ö. Bu sesli harfler de kendi içinde ikiye ayrılır. Kalın sesli harfler, ince sesli harfler. Aynı zamanda biz sesli harfle de ünlü harfler diyoruz. Yani kalın ünlü ve ince ünlü. Şimdi bir ipucu vereyim size. Kalın ünlülerin hangileri olduğunu hatırlamak istiyorsanız, diyelim ki unuttunuz. İpucunuz şu olsun. Kalın ündeki A ve I'dan başlayın. A harfi ve noktası olmayan diğer ünlü harfler. Yani U ve O. Gelelim ince ünlüleri diyelim unuttunuz. Yine incedeki I ve E harfiyle başlayın. E, I ve İ'den sonraki noktalı sesli harfler bizim ince ünlülerimiz olacaktır. Tekrar edelim. Kalın ünlüler yani kalın sesli harflerimiz A, I, O ve U. İnce sesli ya da ince ünlü harflerimiz E, I, Ö ve U harfidir. Tabi ilerleyen sınıflarda bunları daha ayrıntılı, daha farklı şekilde göreceksiniz. Bundan sonraki etkinliklerde bu ipuçlarını da göz önünde bulundurarak etkinliklerinizi yapmanızı istiyorum. Şimdiden iyi çalışmalar.